Evet arkadaşlar, boş videonun part 1'sine hoş geldiniz. Bu da 30 tane normal ekmek yapacağız. <clears throat> İzleyenler izlesin, izlemeyenler gitsin. Başlıyoruz. İsterseniz izleyin, isterseniz izlemeyin. Boş boş ekmek dolduracağım ve bitirecek arkadaşlar. Eğer bu videoya 2 like gelirse devamını çekeceğim. Uzun zaman video atmıyorum diye sıkıldım. Böyle yapıyorum işte, bir şeyler yapıyoruz. <coughs> Sesim biraz kötü oldu böyle öksürdüğüm için. Pardon arkadaşlar. Hastayım birazcık. Eğer video olmazsa yetiştiremezsem şey arkadaşlar, şimdi size oyunun part 2'sini getireceğim. Yani başka seçeneğim yok. Bir taşla iki kuş yani olacak maalesef. Neyse. Ben reklam yoku satın aldım arkadaşlar. Yani hiç reklam çıkmıyor bana artık. Neyse. İnternetimi kapatmaktan sıkıldım diye aldık işte, satın aldım. Tabii ki Play Points yardımıyla. Reklam yapmayacağım arkadaşlar. Cidden reklam yapmayacağım. Normal normal ekmek yapacağım işte. Hani işte diğer YouTuber'lar gibi değil. Yok yemek sepetiymiş, yok neymiş. Ben öyle şeyler çekmiyorum arkadaşlar. Spoiler vermiyorum direkt yani. Öyle markalara. Ben direkt videomu size gösteriyorum. Ya da 10 tane de yapabilirim, bilmiyorum. Çünkü yetmeyecek dakika sanki. Ya da ben part 2'sini ya da part 3'ünü çekeceğim. Ya da 3 tane partlı olacak. Hiç bilmiyorum. Bir tane daha boş şeyini yapacağım. Bu sefer 12'si daha sıkıcı olacak arkadaşlar. 500 tane inek yapacağım. Yok yok, öyle olmaz şimdi ben. Onu ben video şeyi yapıyorum lan. Neyse ben size konuşmadan yapayım ben ekmeğimi. Görevimi de tamamlayayım. 250 tane ekmek yapacağım. Ama birazcık uzun olur. Yani o yüzden 30 tanesini yapacağım. Yeter bana. Arkadaşlar çok özür dilerim.
Ellerim kesin burada burkulacak ama neyse, sizin için her şey değer. Ama ne olursunuz bir like atın, ne olursunuz, hiç like gelmiyor artık. Elim kopuyor yani. Bunda kesin elim kopacak. Ne olursunuz like atın bu sefer. Eskiden like atıyordunuz. Size ne oldu ya? Bak Hello Neighbor videosu da attım size. Yani beğenmediniz yani, 300 tane görüntüleme geldi. Birazcık daha like atın be ya. Bunda cidden elim burkulacak. Elim moraracak. Ne olursunuz like atın bir tane. O minik elleri, o ne desem şimdi ama işte o karpuz ellerinizle like atın bana. Ne olursunuz abi. Devama gelecek bir üstüne üstlük. Shorts gelmiyor arkadaşlar. Belki çekerim shorts çünkü. Arkadaşlar ben artık shorts çekmeyi sevmiyorum. Canım sıkılıyor artık shorts çekmekten. Ya durdura durdura yapıyorum arkadaşlar şimdi. Diğer şeye diğer şeye. Çok zorlanıyorum. O yüzden bir daha yapmıyorum artık shorts. Direkt video yapmaya başladım. Bir de birazcık boş video değil ama sizlerle de sohbet ediyoruz bu sayesinde yani. Tamam, bitti. Arkadaşlar siz daha çok sık videolar atmaya çalışacağım. Çok fazla aktif olmadığım için çok üzgünüm. Ne olursunuz beni affedin. Çünkü fazla atamıyorum arkadaşlar. Hello Neighbor videosu yani belki gelebilir, hiç bilmiyorum. Eğer bu seride beğenirseniz devamını çekerim. Ama fazla da çekemeyeceğim çünkü öyle arkadaşlar. Çünkü bütün görevleri bitireceğim yani.
Yani bu partlı olacak maalesef. Hello Neighbor'ları belki bile bırakırım. Yani hiç bilmiyorum yani. Yani hiç aktif olmadığım için yani hiç bana like da atmıyorsunuz arkadaşlar. Like neden atmıyorsunuz? İşte bu yüzden aktif almıyorum. Birazcık da saçma şimdi. Ben de aktif olmadığım için şimdi siz bana like atmıyorsunuz yani. Bence anladım. Yakın zaman aktif olacağım arkadaşlar ama ne olursunuz like atın. Diğer videolarda da oynarız bu oyunları. Böyle kedili oyunları. Ana dur, yeni ekmek yapıyorum. Neyse. Su koyulmuyor yalnız. Heh. Bakalım ikinci ekmekte ne olacak merak ediyorum. Belki bu 15 dakikanın sonunda bakarım. Belki daha fazla yaparsam. Bir tane daha yapalım şöyle. Yani bıraktım ama bu sefer cidden kendimi bıraktım. Yani bu sefer yani kendim bıraktım. Ne olacak? Bakalım. Nasıl yani? Neyse. Bu arada abone oluyorsunuz biliyorum. Abone olabilirsiniz. Tamam, ona karışmıyorum. Arkadaşlar çok fazla abone atıyorsunuz ama 500 beni 500 abone yapacaksınız beni galiba. Ama şu karpuz ellerinizde ne olursunuz like atmayı unutmayın. Yani elim burkulacak ama sizin için değer yani. Bekliyorum. Şu. Ay şu çırpıcı da çok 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 bekleyici ya. Arkadaşlar fazla aktif olmayabilirim çünkü kursa başladım. Aa tuvalete geldi. Durun. Ana şey gitmiş ya la. Dur fareyi öldürelim. Çünkü bunun da görevi var. Heh, geldim arkadaşlar. Kediye garip garip şeyler oldu. Neyse. Fare yakaladım. Yani gerçek fare değil, oyundan yakaladım. O görevde 3 tane fare yakalama gibi görevi. Daha 20 elmas veriyor ya da 10 elmas. Bekliyoruz. Belki diğer videolarda da bakarız arkadaşlar. Yeni yeni videolar.
Yeni videolar atacağım. Hello Neighbor'ı çok seviyorsunuz galiba. Çünkü en fazla görüntülenen ve en fazla like alan, yani çok fazla like atanınız Hello Neighbor şu an serisi yani. Durun. Geldim geri. Bakalım ekmek yapıyoruz gene. Bu hayvanın acaba göbeğinde ne var acaba? Çok merak ediyorum. Doymuyor hiç. Ekmek yedire yedire bir hal oldum ha. Elim kopacak ekmek yedire yedire. Ama fazla uykusu geliyor. Eğer çok fazla uykusu gelirse arkadaşlar kedinin gene bir tane koşmalı bir tane fare oyunu var, işte onu oynayacağım. Sonra gene full enerji doluyor. Yani boşu boşuna uyku iksiri almayın. Tavsiye etmiyorum. Yani işte bu yüzden almayın arkadaşlar. Çok ucuza beleşe fare oyununu oynayıp ya hem altın kazanıyorsunuz hem de fazla uyku enerjisi kazanıyorsunuz. Eğer kardeşim ben oynamıyorum derseniz yani direkt iksirisi 75 lirayı lap diye yapıştırıyorsunuz. Yani öyle. Evet, doldu. Şimdi devam ediyoruz. Dun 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 dun. Fazla 12 dakika mı çeksem arkadaşlar hiç bilmiyorum ama kesin 10 tane yaptık galiba. Saymayacağım kadar yaptım. Belki 40 tane de yapmış olabilirim, bilmiyorum. Videonun sonuna bakacağım. Eğer azıcık tane yaparsam devam edelim. Abi elim kırılacak abi. 50 tane de yaptıysan bana helal olsun yani. Arkadaşlar ses geldiği için çok özür dilerim. Birazcık videoyu atmayabilirim ama neyse siz ne olursunuz. Benim elim kırılacak ama siz ne olursunuz like atın diyeyim size artık. Başka bir şey demeyeceğim. Son kez söylüyorum bunu. Bu videoda 3 kez like atın demiştim ya da 10 tane, hatta 1000 tane bile demiş olabilirim. Ama çok özür dilerim. Ama cidden like atın.
Bekliyorum. Bekliyorum. Bekliyorum şu an. Kaç tane acaba ekmek yaptım bu videoda? Kesin ya 10-15 tane. Yani içimden öyle geliyor arkadaşlar. Ben 30 tane yapamam. Yani part 2'de kesin yapacağım ama. Evet. Ekmeğimizi yaptık. Yine yapıyoruz. Niye ben sessiz oldum hiç bilmiyorum ama neyse. Like atarsınız çok sevinirim. Çok az like dedim için pardon yani. Ama cidden hiç like atmadınız ha. 3 tane video attım size ama hiçbirisine like atmadınız. Özellikle Hello Neighbor videosuna ha bak. Ve ayıp oluyor yani, birazcık like atın kardeş. Böyle olmaz yani. Atın birazcık. İzleyen var mı hiç bilmiyorum videomu ama neyse. Atabilirsiniz, isterseniz atmayın. Arkadaşlar çok az dakika kaldı. Ben direkt sonlandırsam yok, sonlandırmayacağım. Ya gelirse zaman kaç tane yaptım şu an hiç bilmiyorum. Arkadaşlar hepinize bay bay. Ben bir ekmek sayısına bakalım mı? Arkadaşlar 28 tane yapmışım. İlk part 2'de görüşürüz. Ben şimdi size birazcık daha yapacağım. Hepinize bay bay.